Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir lifin yapımını anlatacağım. Hanımlar 3 renk ip kullanıyorum. İplerim şöyle bonbon 2 katlı lif iplerinden beyaz, yeşil, pembe ve bu şekilde 2 numara tığ kullanıyorum. 1.75 milim ve hemen lifimin yapımına geçiyorum. Hanımlar bu şekilde ipimi aldım. Şöyle bir tane kilit zincir yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi yaptım. İlk yaptığım zincire batarak şöyle ucunu birleştiriyorum. İpimi uzatarak halkanın içine batıp buraya bir tane dörtlü fıstığımı yaptım. İpimi tutarak fıstığımı kapattım. Fıstığın tepesine bir zincir, tekrar ipimi uzatarak tepeye bir fıstık, başına doladım. Şöyle halkanın içine batıp buraya bir fıstık. Bakın bu şekilde ikisini beraber kapattım. Araya 1, 2, 3 zincir, başına doladım. Tekrar halkanın içine batarak bir fıstık, ipimi tutarak fıstığımı kapattım. Tepeye bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık, başına doladım. Tekrar halkanın içine batarak buraya bir fıstık, şöyle ikisini bir kapattım. 1, 2, 3 zincir, başına doladım. Şuraya batarak bir fıstık, fıstığımı kapattım. Fıstığın tepesine bir fıstık, başına doladım. Halkanın içine batarak buraya bir fıstık, ikisini beraber kapattım. Tekrar 3 zincir, başına doladım. Şöyle yine halkanın içine batıp bir fıstık, fıstığımı kapattım. Tepesine bir fıstık, Başına doladım. Tekrar halkanın içine bir fıstık. Şöyle ikisini bir kapattım. Hanımlar şimdi 1, 2, 3 tane zincir. Bakın şu köşeye batarak kaydırma tekniğiyle kaydım. Şuraya bir zincir yaparak burada ipimi koparıyorum. Hanımlar şuradan ipimi kopardım. Şimdi yeşil ipimi alarak şöyle bakın şu zincirlerimin arasına, şöyle zincirin arasına ipimi sabitliyorum. İpimi uzatarak buraya bir tane dörtlü fıstığımı yaptım. İpimi tutup fıstığımı kapattım. 1 2 zincir, tekrar başına doladım. Şöyle yine aynı yere bir tane daha fıstığımı yaptım. 1 2, araya tekrar 2 zincir yaparak bir fıstık daha. 2 zincir, şöyle 1 2. Hanımlar toplamda buraya 5 tane fıstığımı yaptım. Aralarında ikişer zincir yaparak 5 fıstığımı yaptım. Şimdi buraya da 2 zincirimi yaptım. Başına doluyorum. Bakın şu aradaki zincire batarak şuraya aynı şekilde fıstığımı yaptım. Arasına 2 zincir, tekrar fıstığımı kapattım. Araya 2 zincir, tekrar kapattım. Hanımlar buraya da toplamda 5 tane fıstığımızı yapalım. Arasına 2 zincir yaparak şuraya, şuraya da 5'er tane fıstık yapıp geliyorum. Hanımlar bu şekilde hepsini doldurdum. 2 zincir yaparak bakın şuraya ilk yaptığım fıstığımın tepesine kaydım. Şuraya 2 zincir yaparak ipimi şöyle kopardım. Şimdi hemen beyaz ipimi alıyorum. Şöyle.
Bakın hanımlar, tam köşede şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada 5 tane fıstığımız var. 1, 2, 3.'ye. Tam ortadaki fıstığımın tam tepesine ipimi sabitliyorum. Şöyle. İpimi sabitledim. İpimi uzatarak tam tepede şurada bir tane fıstığımı yaptım. Fıstığımı bu şekilde kapattım. İpimi uzatarak tepesine bir fıstık, başına doladım. Hanımlar şuradaki fıstığımı, yani şuradaki arayı atlıyorum. Şöyle hemen ikinci araya bir fıstık. Şöyle ikisini beraber kapattım. Şuraya bir fıstık, başına doladım. Buradaki araya bir fıstık, İkisini beraber kapattım. Tekrar şuraya bir fıstık, şöyle bakın şuraya batarak ikisini bir kapattım. Şimdi buraya tekrar bir fıstık. Hanımlar fıstıklarımızın bakın sağındaki ve solundaki araları yapmıyoruz. Şöyle bu arayı atlıyorum. Hemen köşeye batarak buraya bir fıstık, ikisini beraber kapattım. Köşelerde çoğaltma yapıyoruz. Bu köşede yapmadık çünkü dönüşte burada da çoğaltma yapacağım. Şimdi çoğaltmamızı beraber yapalım. Şuraya bir fıstık, fıstığımı kapattım. Tepesine bir fıstık. Bakın başına doladım. Tekrar köşeye batıyorum. Köşeye bir fıstık. Şöyle ikisini bir kapattım. Şuraya bir fıstık. Başına doladım. Bakın köşemin solundaki arayı atlıyorum hemen. Şöyle bir ileriye bir fıstık, ikisini bir kapattım. Buraya bir, Şuraya bir, ikisini beraber kapattım. Tekrar şuraya bir, şuraya bir, ikisini beraber kapattım. Şuraya bir. Bakın şöyle köşemin sağındaki arayı atladım. Köşeme batarak buraya bir, şöyle ikisini bir kapattım. Tekrar köşede çoğaltma yapıyoruz. Buraya bir fıstık. Şöyle fıstığımı kapattım. Tepesine bir fıstık. Başına doladım. Tekrar köşeye batarak buraya bir fıstık. İkisini beraber kapattım. Buraya bir, köşemin solundaki yuvayı atlıyorum. İkinci yuvaya bir fıstık. Şöyle kapattım. Hanımlar devam edelim. Şuraya gelene kadar buradaki köşemizde de çoğaltma yapalım. Buraları yaptığımız gibi şuraya gelene kadar devam edelim. Gelelim. Hanımlar bu şekilde bakın ilk yaptığım yere döndüm. Şuraya bir fıstık yapıyorum. Başına doladım. Bu arayı atlıyorum. Bakın hemen köşeye batıyorum. Tam köşeye battım. Şuraya bir fıstık. İkisini beraber kapattım. Hanımlar buradaki çoğaltmayı bu şekilde yapıyoruz. Buraya bir fıstık. Fıstığımı kapatmadım. Bakın şuraya hemen. Buraya bir fıstık. Ve ikisini beraber kapattım. Eğer bu renkle devam etmek isterseniz ipinizi koparmanıza gerek yok hanımlar. Farklı renk kullanmak isterseniz ipinizi kesmeniz gerekiyor. Ben bu sırada pembe ipimi kullanacağım. Şöyle bakın hemen kopardığım noktaya veya herhangi köşeye ipinizi sabitleyebilirsiniz. Ben kopardığım yere şöyle ipimi sabitledim. Şuraya bir fıstık, Fıstığımı kapattım. Hanımlar kutu teknik olarak devam edeceğiz. Kapattığım fıstığın tepesine bir tane fıstık. Şöyle başına doladım. Bakın bir ileriye şöyle şuraya batarak bir tane fıstık. İkisini beraber kapattım. Mantığımız bu. Şuraya bir fıstık. Başına doladım. Şuraya bir, ikisini beraber kapattım. Tekrar şuraya bir fıstık, başına doladım. Bir ileriye bir, ikisini beraber kapattım. Hanımlar bakın köşeye batıyorum. Köşelerde çoğaltma yapıyoruz bu arada. Lifimiz bitene kadar köşelerde çoğaltma yapmamız gerekiyor. Çoğaltma yapmadığımızda köşeler çok kötü olur. O yüzden hemen çoğaltmamızı yapalım. Çoğaltma için buraya bir fıstık yapıyorum. Şöyle fıstığımı kapattım. Tepesine bir fıstık. Başına doladım. Tekrar köşeye batarak buraya bir fıstık, ikisini bir kapattım. Hanımlar çoğaltmamızı bu şekilde yapmış olduk. Şimdi yine kutu teknik yaparak devam ediyoruz. Şöyle ileriye bir, ikisini beraber kapattım. Hanımlar bu şekilde devam edelim. Köşelerde çoğaltma yapmamız gerekiyor. Şu köşede de aynı şekilde buradaki çoğaltmayı beraber yapalım. Hanımlar bu şekilde kenarlarını döndüm. Köşelerde çoğaltmayı yaptım. Şimdi buradaki çoğaltmamızı beraber yapalım tekrar. Hanımlar mantığımız aynı. Şimdi buraya bir fıstık. Başına doladım. Buraya bir fıstık.
Şöyle ikisini beraber kapattım. Tekrar buraya bir fıstık. Başına doladım. Bakın köşeye batıyorum. Tam köşeye. Buraya bir fıstık. İkisini beraber kapattım. Şimdi buradaki çoğaltmayı bu şekilde yapıyoruz. Buraya bir fıstık. Şöyle fıstığımı yaptım. Kapatmıyorum. Başına doladım. Bakın burası ara boşluk. Şuraya hemen ara boşluğun soluna batarak buraya bir fıstık. Şöyle kapattım. Hanımlar aynı şekilde çoğaltma yaparak lifimizi büyütüyoruz. Mantığımız aynı. Burayı yaptığımız gibi diğer sıralarında aynı şekilde yapacağız. Ben yine hemen yeşil ipimi, dilerseniz yeşil kullanmazsınız. Sadece şurada kullanırsınız. Dilerseniz karışık yaparsınız. Ben yeşili tekrar kullanacağım. Şöyle. Şöyle bakın şuraya hemen ipimi sabitliyorum. Bu sırayı yaptığımız gibi yapıyoruz. Tekrar şuraya bir fıstık. Fıstığımı kapattım. Şöyle tepesine bir fıstık. İleriye bir fıstık. İkisini beraber kapattım. Buradaki köşemin çoğaltmasını tekrar dönüşte yapacağım. Şuraya bir fıstık, ileriye bir fıstık, ikisini beraber kapattım. Mantığımız bu hanımlar. Şöyle yine aynı şekilde bu şekilde köşeye kadar devam edelim. Şöyle köşeye gelelim. Hanımlar bakın şöyle sıranın sonuna yaklaştım. Burası benim köşem. Şuraya bir fıstık, köşeye batıyorum. Köşede bir fıstık. İkisini beraber kapattım. Şimdi çoğaltmayı beraber yapalım. Buraya bir fıstık, Çoğaltma yaparken buradaki fıstığımızı kapatıyoruz. Tepesine tekrar bir fıstık. Tepedekini kapatmıyorum. Başına doluyorum. Tekrar aynı yere köşeye batarak buraya bir fıstık. Şöyle ikisini beraber kapattım. Burada çoğaltmamı yapmış oldum. Hanımlar, lifimiz bitene kadar çoğaltma yapmayı unutmayalım. Şöyle yine ileriye. Hanımlar, mantığımız bu. Ben şimdi toplamda bununla beraber 5 sıra daha aynı şekilde git gel yapacağım. Sıra sıra renklerimizi unutmayalım. Yeşilden sonra beyaz, beyazdan sonra pembe, pembeden sonra yeşil yaparak toplamda bununla beraber 5 sıra daha yapıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde lifimi büyüttüm. Bakın burada bırakmıştım. Aynı şekilde köşelerde çoğaltma yaparak bu kadar büyüttüm. Dilediğiniz kadar lifinizi büyütebilirsiniz. Şimdi kenar tığlamasını yapacağım. Kenar tığlaması ben kolay bir şey yapacağım. Sadece zincir yapacağım. Siz kenar tığlamasını dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi şöyle köşeden batarak ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. Şuraya battım, kapattım. 1, 2, 3 zincir. Şuraya battım, kapattım. Fıstığınızın boyutunda elinizin sıklığına göre zincir sayınızı 3-4 yapıp çoğaltıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde kenar tığlamasını yapıp geliyorum. Hanımlar, kenar tığlamasını yaptım. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Hem kolay hem de gayet güzel bir model oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.